Merhaba arkadaşlar, ben Sıraç. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta küp ev nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani bu biraz küpe benzemedi ama yani biraz da benzedi. Anlamadım. Siz şey yaparsınız. Bunun gibi arkadaşlar, bakın. Bunun gibi ev nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen gerekli malzemelerinize geçerim. Huş ağacından kaoslar, huş ağacından merdivenler, sandık, kitaplık, cam, huş ağacı kapı, huş ağacı çiti ve huş ağacı baskı plakası. Arkadaşlar şu huş ağacı şeylerini istediğiniz gibi alabilirsiniz. Yani bunları ben beğendim, ben aldım. Yani sizin istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yapımına başlayalım. Hatta bunu şöyle karşısına yapalım. İlk önce arkadaşlar bunu arkadaşlar 5 tane yapıyorsunuz. Böyle 1, bir dakika, 2, 3, 4, 5. Hatta 5 de değil arkadaşlar, 4. Bunu 4 anlayın siz. Sonra arkadaşlar şöyle şu arkadan 6 gelin. 6 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gördünüz 6. Sonra buradan da arkadaşlar 6 gelin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra arkadaşlar buradan 1, 2, 3, 4 dedim arkadaşlar. Bunun şey hiza olacak. Hiza olacak yani bu hizalı. Sonra bunu da böyle hizalı yapacaksınız. Bakın gördünüz hizalı. Sonra bunun üstünü kapatın arkadaşlar. Sonra bunu da yine onun gibi hizalı yapın. Bunu da hizalı. Sonra bunu da onun gibi böyle yapın. Onun aynısını yapın arkadaşlar. Sonra bunu böyle değil. Bunu arkadaşlar böyle yapın. Dur dakika, koyamadım. Ha, böyle. Evet arkadaşlar, böyle bir küp gibi bir şekil aldı bu, gördünüz. Bunu arkadaşlar şimdi yapmanız gereken üstünü kapatmak. Bayağı kolay ve kısa oldu bu video ama daha fazla ev videoları gelecek. Hatta Utku İstanbul'da arkadaşlar 3 gün sonra gelecek. Utku'yla da böyle Minecraft ev yapımı videoları çekeriz. Gördünüz, üstünü kapattınız. Sonra arkadaşlar bunun şu açık kalan yerlerine, bu açık kalan yerleri doldurmayın arkadaşlar. Bu açık kalan yerlerine gördüğünüz camı koyun. Böyle bunları camı koyun arkadaşlar. Şöyle şurayı şöyle arkadaşlar.
Öyle şöyle. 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 Evet, gördüğünüz arkadaşlar, kapattık. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şunun şöyle üstünü kapatmak. Gördünüz. Sonra böyle yapmak. Böyle durun, yapamadım. Bunu böyle yapmak arkadaşlar. Şöyle şuralara kapıları koyun. Öyle yaptım. Bunun gibi kapıları koyun arkadaşlar. Sonra içine girin. Gördünüz içi böyle sade, kötü. Bunun böyle böyle yapacaksınız. Buraya iki tane sandık koyun. Buraya da iki tane sandık koyun. Şu iki yere, işte üç yere böyle kitapları koyun arkadaşlar. Gördünüz, böyle kitapları koyduk. Sonra bu huş ağacından merdiveni buraya koyun. Buraya da koyun. Sonra Minecraft'ta köydeki gördüğünüz gibi çiti de buraya koyun. Sonra başınız plakasını da buraya koyun. Ve gördünüz arkadaşlar, evimiz hazır. Bakın böyle. Siz bunu arkadaşlar böyle yazı da yazabilirsiniz. Yok Mehmet'in, Ali'nin, Ayşe'nin evi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle güzel, sade, çok şaşalı durmayan güzel bir ev. Mesela buraya da arkadaşlar bir de pasta masta da koyabilirsiniz, koyulabiliyorsa. Böyle Survivor'da da imkanınız varsa böyle kütüphane illa koyun demiyorum yani. Survivor'da yoksa koymayın böyle. Mesela bunun da böyle yapabilirsiniz mesela özel eşyalarınızı diyelim ben şöyle koyayım mesela, gördünüz, böyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı güzel bir ev oldu. Bunlar dekorasyon olarak durdu. Bu da böyle iyi böyle oturmuş şey gibi oldu. Güzel. Böyle arkadaşlar bakın. Ona bakın, buna bakın. Sanki biraz büyük oldu bu gibi ama. Bakayım. Yok arkadaşlar, aynı. Bakın aynı yer. Gördünüz. Aynı şeyler. İşte arkadaşlar bu evi böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Like, bol bol like atmayı unutmayın. O zil işaretini de basmayı unutmayın. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, bunu tekrar tekrar söyleyeceğim. Hiç bıkmayacağım kanal yükselene kadar. Kanalımız düşüşte ve kanala da abone olmayı unutmayın. Az önce söylediğim gibi abone olun. Görüşürüz. Bay bay.